Oda otuz dokuz. Oda otuz dokuz, Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang'daki İşçi Partisi binasında bulunduğu söylenen gizli bir kuruluştur. Dünyanın en gizli para operasyonlarından biri olarak kabul ediliyor. İstihbarat ajanslarına ve Kuzey Kore'den kaçan kişilerin anlattıklarına göre bu örgüt bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında kuruldu. Yurt dışında birçok banka hesabı, şirket ve ticaret işletmesi yürütüyor ve bu yapı Kuzey Kore liderleri için para kazanıyor. Dışarıdan hiç kimse Oda otuz dokuzun nasıl çalıştığını göremiyor ve kamuya açık herhangi bir bilgi de yok. Bildiklerimiz çoğunlukla kaçakların tanıklıkları ve istihbarat raporları sayesinde elde ediliyor. Oda otuz dokuzun gizli şirketler aracılığıyla birçok ülkede işçi çalıştırdığı söyleniyor. Dünyadaki birçok ülke ve uluslararası kuruluş bu örgütle bağlantılı olduklarını düşündükleri şirketlere yaptırımlar uygulamış durumda. Her ne kadar doğruluğu kesinleşmemiş bilgiler olsa da Oda otuz dokuzun Kuzey Kore'nin mali sistemi için çok önemli olduğu düşünülüyor. Uzmanlara göre bu örgüt yılda yüz milyonlarca dolar kazanç sağlıyor olabilir ama kesin bir miktar bilinmiyor. Oda otuz dokuzun otel, restoran ve ticaret şirketleri gibi yasal işlerle uğraştığı iddia ediliyor. Ancak aynı zamanda yasadışı faaliyetlerle de suçlanıyor. Bu paranın Kuzey Kore liderlerinin lüks yaşam sürmesini sağladığı ve aynı zamanda devletin bazı programlarını, örneğin silah projelerini finanse etmekte kullanıldığı düşünülüyor. Dünya çapındaki yaptırımlara rağmen bu yapı faaliyetlerine devam ediyor. Movile Mağarası. Movile Mağarası, Romanya'nın güneydoğusunda, Mangalya yakınlarında yer alır ve bin dokuz yüz seksen altı yılında bir enerji santrali için zemin testi yapan işçiler tarafından keşfedilmiştir. Mağara yaklaşık beş nokta beş milyon yıldır dış dünyadan tamamen izole edilmiş durumdadır. Erişim son derece sınırlıdır. Bugüne kadar yüzden az kişi içeri girebilmiştir. Bu kısıtlama hem mağaranın korunması hem de içerideki tehlikeli koşullar nedeniyle uygulanmaktadır. Mağaranın havasında zararlı gazlar bulunur ve oksijen oranı normal havanın yarısı kadardır. Bu da nefes almayı tehlikeli hale getirir. Ziyaretçilerin Romanya Mağara Araştırmaları grubundan özel izin alması ve bölgeyi kirletmemek için özel ekipmanlar giymesi gerekir. Giriş yaklaşık yirmi metre derinliğe inen dar bir delikten oluşur. Bu inişten sonra mağaranın odaları ve küçük gölleri yer alır. Tüm bu kısıtlamalara rağmen Movile Mağarası bilim dünyası için büyük bir keşiftir. Mağarada güneş ışığına ihtiyaç duymadan yaşayan tamamen benzersiz bir ekosistem bulunur. Mağaradaki mikroorganizmalar hidrojen, sülfür ve metan gibi kimyasalları kullanarak besin üretir. Bu mikroorganizmalar ise dünyada başka hiçbir yerde bulunmayan kırk sekiz hayvan türünü besler. Bu türler arasında su akrepleri, sülükler ve mağara koşullarına adapte olmuş özel böcekler bulunur. Çoğu soluk renklidir, kördür ve hareket edebilmeleri için uzun antenlere ya da uzuvlara sahiptir. Bu gizli dünya, bilim insanlarına aşırı koşullarda yaşamın nasıl mümkün olabildiğini anlamada yardımcı olmaktadır. Qin Shi Huang'ın mezarı. Qin Shi Huang'ın mezarı, Çin'in Shaanxi eyaletinde, Xi'an yakınlarında yer alır ve dünyadaki en yasak arkeolojik alanlardan biridir. Ünlü Terakotta ordusu bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bulunmasına rağmen Çinli yetkililer Çin'in ilk imparatorunun gerçekten gömülü olduğu odayı asla açmamıştır. Bu oda orduya çok yakındır ve hem koruma hem de Çin kültürüne saygı amacıyla mühürlenmiş halde tutulmaktadır. Eski Çin yazıtlarında mezarın içinde cıva nehirlerinden bahsedilir ve yapılan modern testler mezarın çevresindeki toprakta yüksek cıva seviyeleri tespit etmiştir. Bu da eski anlatımların doğru olabileceğini düşündürmektedir. Mezarın girişi henüz bilinmemektedir fakat yaklaşık iki yüz elli fit yüksekliğinde büyük insan yapımı bir tepenin altındadır ve kimse bu tepenin içine kazı yapmamıştır. Terakotta ordusu ise askeri tarih meraklıları tarafından en çok ziyaret edilen yerlerden biri olmaya devam etmektedir. Yamantau Dağı.
Yamantau Dağı, Rusya'nın Güney Ural Dağları'nda, Moskova'nın yaklaşık bin beş yüz kilometre doğusunda yer alır ve dünyanın en gizemli askeri bölgelerinden biri olarak kabul edilir. Bu dağın içine bin dokuz yüz seksenlerde Sovyetler Birliği döneminde inşa faaliyetleri başlamış ve Sovyetlerin dağılmasından sonra da devam etmiştir. Ancak Rus hükümeti bugüne kadar bölgenin amacı hakkında net bir açıklama yapmamıştır. Bölge halka tamamen kapalıdır ve etrafı yoğun askeri güvenlikle korunmaktadır. Uydu görüntülerinde dağın çevresinde yollar, binalar ve çeşitli yapılar görülmektedir. Rus yetkililere bölge hakkında sorular yöneltildiğinde ise çelişkili açıklamalar yapılmıştır. Burasının madencilik tesisi, gıda deposu, acil durum sığınağı ya da stratejik kaynakların saklandığı bir merkez olabileceği öne sürülmüştür. Ancak batılı savunma uzmanları Yamantau Dağı'nın daha ciddi askeri bir rolü olabileceğini düşünmektedir. bin altı yüz kırk metre yüksekliğiyle Güney Ural'ın en yüksek zirvesi olan bu dağ doğal bir koruma kalkanı sağlar. Bu yüzden uzmanlar dağın içinde yer alan tesisin bir savaş durumunda bile çalışmaya devam edebilecek bir komuta merkezi olarak tasarlanmış olabileceğini tahmin etmektedir. Vasto Gölü. Vasto Gölü, Doğu Antarktika'da Güney Kutbu'ndan yaklaşık sekiz yüz metre uzaklıkta buzların derinliklerinde yer alır ve dünyanın en zor ulaşılabilen göllerinden biridir. Göl, üç kilometreden fazla buz tabakasının altında bulunur ve dış dünya ile en az on beş milyon yıldır bağlantısı kesilmiştir. Bilim insanları bin dokuz yüz yetmişlerde radarla bu gölü keşfetmiştir. Ancak kirlenmeden içine girmek çok zor olmuştur. Rusya'nın Vasto istasyonu gölün üzerinde yer almakta olup burada yüzey sıcaklıkları dünyada kaydedilen en düşük sıcaklık olan otuz üç derece santigrat seviyelerine ulaşmıştır. Yasal olarak giriş yasak olmasa da kirlenmeyi önlemek için bilimsel protokoller nedeniyle erişim sıkı şekilde sınırlandırılmıştır. Uzun yıllar süren dikkatli sondaj çalışmaları sonunda Ruslar iki bin on iki yılında göl suyuna ulaşmış ve sadece birkaç örnek toplayabilmiştir. Ne yazık ki aşırı koşullar ve aylar süren tam karanlık burada çalışmayı oldukça zorlaştırmaktadır. Bilim insanları gölün milyonlarca yıl boyunca izole şekilde evrimleşmiş benzersiz yaşam formlarına ev sahipliği yapabileceğini düşünmektedir. Bu yaşam formları Jüpiter'in uydusu Europa ya da Satürn'ün uydusu Enceladus'ta bulunabilecek yaşamla benzer olabilir. Göl suyunun ayrıca dünyanın geçmiş iklimi hakkında bilgi taşıyor olabileceği düşünülmektedir. Rus araştırmacılar topladıkları örneklerde mikroplar bulduklarını bildirmiştir ancak bazı bulguların kirlenmiş olup olmadığı konusunda tartışmalar devam etmektedir. Yılan Adası. Yılan Adası, Brezilya'nın Sao Paulo kıyısının yaklaşık otuz dört kilometre açıklarında yer alır ve dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri olarak kabul edilir. Brezilya donanması bu yüz on dönümlük adayı ziyaret etmeyi yasaklamıştır ve izinsiz olarak gitmeye çalışan kişiler ciddi şekilde cezalandırılabilir. Bu yasağın nedeni adada çok sayıda altın mızrak başlı engerek yılanı bulunmasıdır. Bu yılanlar oldukça zehirlidir. Bilim insanlarına göre adada metrekare başına bir ila beş yılan düşmektedir. Bu yılan türü sadece bu adada yaşar ve ısırıkları hızlı bir şekilde tedavi edilmediği takdirde doku ölümü, iç kanama ve ölüme yol açabilir. Bilimsel keşif ekiplerinin adayı ziyaret edebilmesi için özel izin alması gerekir ve bu ekiplerde mutlaka tıbbi uzmanlar ile panzehirler bulunmalıdır. Tüm bu tehlikelere rağmen Yılan Adası bilim açısından büyük öneme sahiptir. Altın mızrak başlı yılanlar yaklaşık on bir bin yıl önce deniz seviyesinin yükselip adayı anakaradan ayırmasıyla burada izole şekilde yaşamaya başlamışlardır. Bu durum onların avlanma biçimini değiştirmiş ve kuşları avlayabilmek için daha güçlü zehir üretmelerine neden olmuştur. Araştırmacılar bu yılanların zehrini kalp ve kan hastalıkları için ilaç geliştirme potansiyeli taşıdığı gerekçesiyle incelemektedirler. Svalbard Küresel Tohum Depozito.
Svalbard Küresel Tohum Depozito, diğer adıyla Kıyamet Günü Depozitosu, Norveç'in Spitsbergen adasında Kuzey Kutbu'ndan yaklaşık sekiz yüz on mil uzaklıkta bulunuyor. Dünyanın en önemli ancak sınırlı erişime sahip tohum depolarından biri. Bir dağın yanına inşa edilmiş olan depo, yaklaşık yüz otuz metre boyunca sürekli donmuş toprak içine doğru uzanıyor ve tohumları doğal olarak soğuk tutuyor. Böylece elektrik kesilse bile tohumlar zarar görmüyor. Tamamen halka kapalı olmasa da halk ziyaret edemiyor. Norveç hükümeti bu tesise sahip ancak uluslararası fonlarla destekleniyor. Sadece yetkili personel giriş kapısından sonraki bölüme girebiliyor. Tohumları orada depolayan ülkeler ve gruplar tohumların sahibi olmaya devam ediyor ve ihtiyaç duyduklarında geri alabiliyorlar. Ancak bu çok nadir gerçekleşiyor. İlk kez iki bin on beşte savaşla yıpranmış Suriye'den tohumlar alınıp depoya konuldu. iki bin on yedide ise yeni bir depolama alanı yapıldığında tohumlar geri verildi. Şu anda depo, çiftçilerin artık yetiştirmediği eski tohum çeşitlerini ve hava koşullarındaki değişikliklere karşı doğal direnç özellikleri olabilecek yabani bitkileri içeriyor. Depoyu insanlığın gıda güvenliği için bir yedek planı olarak düşünebiliriz. Çünkü deniz seviyesinin yükselmesinden korunmak için yüksek bir yerde inşa edilmiş ve depremlere dayanacak şekilde tasarlanmış. Ancak iklim değişikliği bu sistemi test etti. iki bin on yedide beklenmedik erime sebebiyle giriş tüneline su girdi. Neyse ki tohumlara zarar gelmedi. Bu olay gelecekteki problemleri önlemek için yirmi milyon dolarlık bir iyileştirme yapılmasına yol açtı. Lascaux mağaraları. Lascaux mağaraları, prehistorik Sistine Şapeli olarak da bilinir. Fransa'nın güneybatısındaki Montignac köyü yakınlarında yer alır ve dünyanın en korunan antik sanat alanlarından biridir. bin dokuz yüz kırk yılında dört genç tarafından keşfedilmiştir. Mağaralarda yaklaşık bin beş yüz oyma ve altı yüz resim bulunur. Bunlar yaklaşık on beş bin ila yirmi bin yıl önce erken insanlar tarafından yapılmıştır. Başlangıçta bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren ziyaretçilere açıktı. Ancak yetkililer bin dokuz yüz altmış üç yılında orijinal mağaraları tamamen kapattı. Çünkü ziyaretçilerin nefesindeki karbondioksit, ısı ve nemin resimlerde zararlı mantar ve kristallerin oluşmasına neden olduğu tespit edildi. Günümüzde orijinal mağaralar sadece çok az sayıda bilim insanı ve koruma uzmanının nadiren ve sıkı kurallar altında girmesine izin veriliyor. Ziyaretçiler ise orijinal resimleri ve mağara şekillerini aynı malzemeler ve yöntemlerle özenle kopyalanmış tam replika mağaraları görebiliyorlar. Heard Adası. Heard Adası, Güney Hint Okyanusu'nda, Avustralya'nın güneybatısında yaklaşık dört bin kilometre uzaklıkta yer alır. Dünyanın ulaşılması en zor yerlerinden biri olarak kabul edilir. Ada, Madagaskar ile Antarktika arasında bulunur ve herhangi bir kıtaya oldukça uzaktır. Oraya ulaşmak zordur çünkü hava koşulları kötüdür. Yıl boyunca süren şiddetli fırtınalar, güçlü rüzgarlar ve soğuk sıcaklıklar hakimdir. Adayı ziyaret edebilmek için Avustralya Antarktik Dairesi'nden özel izinler almak gerekir ve bu ziyaretler adanın bozulmamış doğal ortamını korumak için sıkı şekilde sınırlandırılmıştır. Adada teknelerin yanaşabileceği güvenli bir liman yoktur ve çevresindeki denizler genellikle sert ve tehlikelidir. Bu nedenle adaya yapılan ziyaretler çok azdır ve başarılı olan yolculuklar detaylı planlama ve özel donanımlı tekneler gerektirir. Vatikan Apostolik Arşivi. Vatikan Apostolik Arşivi, İtalya'nın Roma kentindeki Vatikan şehrinde yer alır ve dünyanın en kısıtlı erişime sahip tarihi koleksiyonlarından biridir. Bazı akademisyenlere bin sekiz yüz seksen birden beri sınırlı erişim izni verilmiş olsa da halka açık değildir. Araştırmacıların arşive erişebilmesi için üniversitelerden özel izin alması, belirli belgeleri önceden talep etmesi ve yalnızca bin dokuz yüz elli sekiz yılına kadar olan materyalleri incelemesi gerekmektedir. Ancak Papa Francis'in iki bin yirmi yılında Papa on ikinci Pius'un kayıtlarını açma kararıyla bu tarih ilerletilmiştir. Arşivde yaklaşık seksen beş kilometre uzunluğunda raf sistemi vardır ve on iki yüzyıldan fazla bir döneme ait belgeler içerir. Güvenlik son derece sıkıdır. Araştırmacılar okuma salonlarında gözetim altındadır ve arşivin belgelerin saklandığı ana bölümlerine girmeleri yasaktır. Onaylı akademisyenler bile serbestçe dolaşamaz ve ciddi kısıtlamalara tabidir. Bu sınırlamalara rağmen Vatikan Apostolik Arşivi tarih açısından büyük öneme sahiptir. Koleksiyon, dünya liderleriyle yapılan yazışmaları, papalık seçimlerine dair kayıtları, tarihi antlaşmaları ve dünyayı şekillendiren pek çok belgeyi içerir. Öne çıkan belgeler arasında bin beş yüz yirmi bir yılında Martin Luther'i afaroz eden resmi mektup, Michelangelo'nun mektupları, Galileo Galilei'nin yargılanmasına dair belgeler ve daha pek çoğu yer almaktadır. Kuzey Sentinel Adası. Kuzey Sentinel Adası, Bengal Körfezi'nde, Güney Andaman Adası'nın yaklaşık otuz beş kilometre batısında yer alır ve dünyanın en yasak yerlerinden biridir. Hindistan hükümeti adaya gitmeyi veya yaklaşmayı yasaklamıştır. Bu yasak, Sentinels halkını dışarıdan gelebilecek ve bağışıklıkları olmayan hastalıklardan korumak ve onların izolasyon isteğine saygı göstermek amacıyla konmuştur. Sentinels kabilesi muhtemelen elli ila yüz elli kişi arasında ve dış dünyayla teması sürekli reddetmektedir. Örneğin iki bin on sekiz yılında Amerikalı misyoner John Allen Chau adaya üç kez yaklaşmaya çalıştıktan sonra öldürülmüştür. Daha yakın zamanda Mart iki bin yirmi beşte Amerikalı bir YouTuber yasa dışı olarak adaya iniş yapmış. Kendini görüntüleyerek Diet Coke ve Hindistan cevizi bırakmış ve bu görüntüleri çevrimiçi paylaşmıştır. Hindistan yetkilileri tarafından tutuklanmıştır. Yerli hakları örgütleri bu hareketi hastalık riskleri nedeniyle derin endişeyle kınamıştır. Antropolog Tian Pandit, bin dokuz yüz altmışlar ile bin dokuz yüz doksanlar arasında birkaç kez iletişim girişiminde bulunmuş ancak bu girişimler de düşmanca karşılanmıştır. Tüm bu kısıtlamalara rağmen North Sentinel Adası çok önemlidir. Sentinel halkı dünyadaki tamamen izole kalmış son kabilelerden biridir. Avcı toplayıcı bir yaşam tarzını sürdürmekte ve dış etkilerden minimum derecede etkilenmektedir. Ne yazık ki iki bin dörtte bir tsunami vurmuş ancak şans eseri hayatta kalmayı başarmışlardır. Reaktör dört, Çernobil. Reaktör dört, Kiev'in yaklaşık yüz beş kilometre kuzeyinde, Ukrayna'nın kuzeyinde yer alan Reaktör dört, yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altıdaki nükleer felaket sonrası dünyanın en tehlikeli yasak bölgelerinden biridir. Sovyet yetkililer, nükleer kazadan sonra reaktör çevresinde yaklaşık otuz kilometre yarıçapında bir güvenlik bölgesi oluşturdu ve bu bölge bugün hala kontrol altında tutulmaktadır. Turistler bu güvenlik bölgesinin bazı kısımlarını resmi rehberler eşliğinde ziyaret edebilirler. Ancak reaktör dört binası halka kapalıdır. Bina halen birkaç saat içinde insanları öldürebilecek derecede yüksek radyoaktif materyal içermektedir. iki bin on altı yılında işçiler reaktörün üzerine New Safe Confinement adlı dev bir çelik kaplama inşa ettiler. Bu bir nokta yedi milyar dolarlık yapı işçiler için alanı daha güvenli hale getirdi ama ziyaretçiler için hala güvenli değil. Tüm bu tehlikelere rağmen Çernobil Reaktör dört çok önemlidir. Kazanın ardından dünya ülkeleri nükleer enerji konusundaki yaklaşımlarını değiştirdi ve Sovyetler Birliği'nin kamu algısının şekillenmesinde etkili oldu. Bilim insanları, insanların bölgeden ayrılmasından sonra sayıları artan bitki ve hayvanlar üzerinde radyasyonun etkilerini incelemektedir. Bu çelik kaplama, karada inşa edilmiş en büyük hareketli yapı olup, radyasyonu en az yüz yıl boyunca içeride tutması beklenmektedir. Bu süre zarfında içerideki tehlikeli maddeler yavaş yavaş daha az radyoaktif hale gelecektir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı da çok isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.